Merhabalar arkadaşlar. Bugün Frig Vadisi'ne geldik. Mağaralar var. Kocaman, bakın arkadaşlar. Kocaman mağaralar var. Bir de her yerde. Bugün sizlere mağaraları göstereceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, ama gerçekten yerliler bura, bu mağaralarda yaşıyormuş.
Merhaba arkadaşlar. Biraz önce biz çıktık. Ee, tepelere kadar çıkmıştık. Biraz zor indik. O yüzden şu an tepelere kadar çıkamayacağız.
Arkadaşlar burası çocuk odası. Yerlilerin.
İyi.
Yerlilerin çocuk odası burası.
Yerliler diye bir şey yok İbrahim Kayra. Mağarayı anlatıyoruz biz şu an.
Arkadaşlar bakın.
İbrahim Kayra burayı gösterdim ben. Gel şuraya geçelim. Şu aradan geçelim. Yukarıya çıkmayacağız İbrahim Kayra. Yürü Şerife Asel.
Arkadaşlar.
Çok zor indik oradan, çıkma oraya. Çıkma, şuraya çık.
Arka, arkadaşlar.
Şöyle gösterelim.
Arka,
Bekle orada.
arkadaşlar.
Dur İbrahim Kayra, bekle.
Merdivenden de yukarıya çıkılıyor.
Bekle İbrahim Kayra. Bir saniye yaklaşma uca. Arkadaşlar şöyle şuradan gösterebiliriz size. Biz çıkmayacağız ama. Şöyle daha bu bayağı bir gidiyor. Daha yukarılara çıkanlar falan da var ama biz oralara kadar çıkamadık. Şu yukarıya çıktık.
Ar
Ama biraz inerken şuradan zor oluyor, kayabiliriz. O yüzden tekrar çıkmıyoruz.
evet.
Hadi inelim. İnelim İbrahim Kayra.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burası.
Şş, hatta şöyle yapalım. Şöyle size göstereyim etrafı.
Arkadaşlar. Gerçekten burası çok çok büyük bir yer.
Bayağı farklı bir yer. Biz ilk defa geliyoruz. Gelin şimdi.
Arkadaşlar şimdi burası çok karanlık. Çok.
O yukarıda böyle oyuklar falan da vardı. Ne için kullanılıyor, ne yapılıyor bilmiyorum ama. Hatta size şöyle göstereyim bakın. Aşağıdan da çekeceğim buraların fotoğrafını. Videosu, videomuzu ekleyeceğim. Şöyle bayağı bir oyuklar var.
Arkadaşlar
Ee, hatta neredeydi?
çok kötü olmuşlar var burada.
Yukarıda mıydı o böyle oturma yerleri olan yerler? Yukarıdaydı değil mi? Orayı, orayı, oradan zor, çok zor indik. Gel.
Arkadaşlar.
Şimdi şurada bir yerler var. Size oraları gösterelim bir de. Gel İbrahim Kayra.
Hoppala. Çık.
Şuraya geç.
Anne ben şuraya geçeceğim.
Evet, zaten buraya geçiyoruz. Oh, yavaş yavaş yavaş. Şöyle göstereyim önce.
Arkadaşlar.
Böyle bir yer. Tamamen kayalardan oluşan ama içleri mağara mı artık neyse. Burası da mağara da değil, sanki başka bir yer gibi.
Anne burası balkon. Balkon.
<clears throat> Şöyle size uzaktan göstermek istiyorum.
Burası balkon.
Bayağı farklı bir şekil. Şöyle.
Sonra bakın şuralarda var oyuk yerler. Aşağıdan göstereceğim o şekilde. Şöyle bir e, mağara gibi bir yer daha var.
Manzara var.
Oraya çıkmayın, buraya gelin.
Şerife.
Şöyle göstereyim. Hatta bakın buradan da böyle bir çıkış var.
Bana girelim mi?
Ama geçmek istiyorsan geçebilirsin anneciğim.
Girelim bence.
Geç geç, karşı yola çıkacaksın. Ben aşağıdan dolaşayım.
Arkadaşlar baya.
Ya da ben de geleyim buradan hadi.
Anne burası çok sıkışık.
Olsun anneciğim, geçeriz. Şöyle hatta bakın.
Anne ben buradayım.
Oh, resmen kayaların içerisinden oralara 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 geçiliyor bakın.
Arkadaşlar bakın.
Tamam bak şimdi biz şuradan girdik.
Bana.
Buradan böyle bir oyuk var.
Evet arkadaşlar.
Ve buradan başka bir yere geçilebiliyor.
Buraya gelenler de mağaralara girmek çok isteyebilir. Gerçekten. Çünkü mağaralar efsane. Yani çok güzel mağaralar var.
Bakın o kadar farklı şekiller var ki ilk defa görüyorum böyle mağaralar. Ee,
Arkadaşlar şu mağara, şuraya girelim önce. Anne.
gel İbrahim Kayra, bak burada da bir şey var.
Burası da taş, burası da hamam herhalde.
Anneciğim bu e, isim yok buralarda.
Arkadaşlar.
Gel anneciğim, çıkma oraları. Bakın burası da tam olarak bir mağara yani.
Ay, ah.
Yerleşim alanı mıydı buralar bilmiyorum artık ama tam anlamıyla bir mağara.
Arkadaşlar bu, burası hamama benzer.
Şöyle göstereyim. Şöyle. Biz şuradan çıktık. Sonra şurayı gösterdik size. Bak şöyle. Ve bir sürü mağara var. Hepsine tek tek giremeyiz herhalde.
Arkadaşlar burası bayağı.
Ama bir sürü mağara var bakın. Hani adım attığınız yerde mağara. Öyle bir şey.
Evet arkadaşlar. Nereye basarsanız orada var.
Şöyle hatta patika gibi bir yollar yapmışlar buralara girip çıkmak için.
Gel gel.
Artık daha fazla ileriye gitmeyeceğim. O ilk başladığımız yerde e, size ön tarafından göstermek istiyorum. İbrahim Kayra, ilk başladığımız yere gidelim. Böyle tamamen hepsini gösterdiği yeri gösterelim arkadaşlarımıza.
Şu, o zaman şu deliğe gir.
Arkadaşlar şimdi ilk başladığımız yere geldik. Şuradan bakın girmiştik ya. İbrahim Kayra o ilk başta girdiğimiz yerlerde böyle önden görünüşü. Biz şu merdivenlerden çıkamadık yukarı. Yani ilk önce çıktık da sonra video çekerken çıkmadık. İnerken bayağı zor oluyor. Sonra bak bur buranın bu yukarıdaki yerin, en yukarıdaki yerin içinden tekrar bayağı ince merdivenler çıkıyor. Şuralara kadar çıkılıyor ama biz oralara çıkamadık zaten. Şöyle size gösterelim. Bayağı kayalardan ilginç bir yer. Daha etrafta bayağı bir mağara vesaire var ama artık bu kadar yeter. Arkadaşlar İbrahim Kayra tepeye çıkmış. Oradan e, merdivenler düzgün değil ve çok zor iniliyor. Üzerindeki kaya böyle eğik bir kaya. O yüzden zor iniliyor. Şimdi İbrahim Kayra da nasıl inecek? Çıkıp indirmemiz lazım.
Abi yapın.
Şimdi Ayazini'ne ait atlar var.
Tamam. Yo, alışkın bunlar zaten.
Ee, şey yapıyorlar, ata biniyorlar. Bir tur attık geliyoruz.
De.
Bak kendin götürüyorsun.
İbrahim Kayra şu an atı kendisi kullanıyor. Arkadaşlar baksanıza ne kadar ilginç kayalar var. Çok şaşırdım. Şöyle.
Lan oğlum vurma.
Şu taraftan şöyle göstereyim. Evet, at turumuz bitti arkadaşlar. Hadi inebilirsiniz.
Arkadaşlar at çok tatlı ya.
<clears throat> Beğendin mi Şerife?
Şimdi Ayazini Hatırası diye bir yer var. Orada bir videomuza devam edelim İbrahim Kayra.
Tamam.
Hadi oraya çıkalım.
Bir kere şunu vurup geleceğim. Dur. Şerife de çıksın.
Arkadaşlar hangi bir tepeyi görsek oraya çıkıyoruz. Şimdi burayı aşağıdan size göstereceğim. Bakın. Ya çok yakın olduğu için gösteremiyorum. Aşağıdan şu şekle bakın. Sanki elle oyulmuş gibi her yer.
Evet. Şekil verilmiş o yüzden hemen annem babamı kaptım getirdim arkadaşlar.
Şöyle inmek istiyorum. Şöyle göstereyim. İbrahim Kayra da burada. Şöyle bayağı tepeye çıktık bakın. Aynı desen şeyler.
A
Şuralarda falan da var.
Demin biliyorsunuz ata bineceğim.
Hatta şu karşılarda var bir şeyler. Ama buranın her yerini gezmek imkanı yok.
Çekil çekil.
İbrahim Kayra kendisine oturacak yer buldu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir Ayazini Hatırası diye bir salıncak yapılmış. Burayı da çekelim. Arkadaşlar oradan ayrıldık. Şu an arabayla ileri kısımlarına gidiyoruz. Şöyle. Hala buralarda da mağaralar falan var.
Anne bir daha
Yok. Buradan değil.
Kızılderililer.
Biliyorum kadar. Gerçekten her yerden bir mağara çıkıyor. Abartısız bunu söyleyebiliriz.
Bunu çıktı ya.
Şöyle. Şuralarda evim artık ne bilmiyoruz. Şuralar var.
Bak devam edelim. Sana böyle buradan atıyorum topu.
Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar size baloncuk yapmak istedim.
Bakın ne kadar güzel ev, evmiş buralar. Ne kadar güzel şirin evler var bakın. Şöyle. Gene bir mağara. Hem de yolu yolun ortası mı diyebiliriz. Bakın şurası yol. Ve şurası ev. Bu ortada tamamen şöyle kocaman bir kayadan oluşuyor. Ve içi mağara. Karşı tarafına da çıkılıyor. O taraftan ışık geliyor. Şuradan gösterebilirim.
Ve koy.
Arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Hadi. Bir, iki, üç deyince. Bir, iki, üç. Çektin mi?
Şu an videodayız İbrahim Kayra.
Bu ne Şerife, köpek mi? Aa. Ne bu?
Aslan o aslan.
İbrahim Kayra şu tahta çıkabilirsin.
Nasıl?
Şuraya, şuradan bak merdivenler var. Oradan çıkabilirsin.
Köpek geldi. Hoş. Ondan sonra herkes beni ters sanıyor. Hayda, burada başlıyor.
Arkadaşlar
Bakın buralarda.
güzel nazar, nazar boncukları var. Bayağı güzel.
Hadi İbrahim Kayra.
Arkadaşlar.
Şurada Sabun Sokak diye bir sokak var. Böyle. Gerçekten burası sabun kokuyor resmen. Sanırım bu güller falan sabunlardan yapılma, kokulu sabundan. Bakın şöyle.
Bak mağaralar başlıyor buradan.
Burada yine mağaralar var.
İbrahim Kayra nereye gidiyorsun anneciğim, gel.
Anne burada
E orayı çektik zaten. Şöyle.
Anne bu mağaralara da girelim mi?
Ya tarif bile edemiyorum. Baksanıza ya.
Arkadaşlar gelin. Burada eski, çok eski bir ev var bakın.
Girme anneciğim, duvarları yıkılabilir.
Arkadaşlar bakın.
Şöyle bak, ilerlerde hala mağaralar var.
Ah, arkadaşlar ben dayanamıyorum, hemen gideceğim.
Yukarıda köpekler falan var. Bakın. Gidiyor musunuz?
Ben hemen şuraya çıkmak istiyorum. Tabii.
Çıkacak yer yok.
Burada çıkılacak yer yok. Şurada merdivenler var. Oradan çıkılıyor sanırım.
Gel.
Gel Şerife.
Wow. Arkadaşlar. Anne burası çok karanlık.
Evet, girme anneciğim, gel. Burada da mı oyuklar var? Dur.
Evet, burada da oyuklar var.
Şöyle.
Arkadaşlar.
Demin girdiğimiz bir yerde de böyle oyuklar vardı.
Arkadaşlar baksanıza, benim boyum kadar çukur şu ikisi.
Bir saniye İbrahim Kayra. Şöyle.
Bayağı bayağı kocaman yani bu. Evet. Arkadaşlar bayağı.
Burası zaten çok karanlık.
Evet arkadaşlar.
Ben şu an telefonun ışığını yaktım fenerle. Hadi çıkabiliriz buradan.
Arkadaşlar.
Gelin.
Şey yok oraya.
Şöyle.
Yok. Daha şu
Orada da mağaralar var.
Şöyle müze kapıları. Tarihi kapılar bunlar.
Arkadaşlar biz buraya çıktık. Ama ama arkadaşlar
Şöyle yüksek. Çıkılacak yeri yok ama biz çıkardık. Burası da bir kafe gibi bir yer. Sanırım kafe. Şöyle. Arkadaşlar şuralardan dolaşıp içlerden böyle buralara kadar çıktılar.
merhaba.
Biraz önce şuradan bakmışlardı. Şimdi buradan bakıyorlar. Daha ne kadar gidiyor bilmiyorum.
Arkadaşlar burada bir Firikhan diye bir e, bahçe kafe gibi bir yer var. İbrahim Kayra gel. Şurada hediyelik ürünlerin satıldığı bir yer var. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Arkadaşlar hoşça kalın. Yorumlara hangi videoyu yazmayı istediğiniz oyunmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.